Oğlum var ya, <clears throat> dün öyle bir güzel bir şey yaptım ki FNAF World'de. Arkadaşlar e, bu arada hatırlarsınız demeyeceğim çünkü arkadaşlar ben yan hesaptan oynadığım var ya arkadaşlar. Bu mesela bu mesela arkadaşlar size göstereyim bir dakika. Ama bir dakika ya, video başlangıcı neyse başlangıcı. Neyse benim arkadaşlar bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Tek yapacağız. Şey like to unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF World'ümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bu da onuncu bölüm olmalı. Evet, onuncu bölüm. on sayısına özel hep biz yani özel bir sayı denk getiriyoruz ve bu evet özel bir bölüm olacak. Çünkü de güzel bir yere gideceğiz. Tabii ki de biraz zorlu rakipler olacak. Neyse arkadaşlar, tek yapacağınız şey like atıp unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ben size dediğim gibi hani şu ikinci slotta arkadaşlar ben şey yapıyorum ya arkadaşlar. Ee, başka oynuyorum ya, hani böyle oynuyorum ya. Neyse arkadaşlar, işte slot ikide arkadaşlar ben e, Nightmare e, Freddy çıkarttım. Nightmare Fredbear çıkarttım. <laughs> Evet, Nightmare Fredbear çıkarttım arkadaşlar. Normalde zor çıkıyor, bayağı çıkarttım onu vallahi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Slot üçte acaba ne yapacağım onu? Ben bu arada şey düşündüm ya, neyse. Şey ee, neyse boşver. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi evet, bu arada başlangıcımız değil, bir şey demedim lan. Vallahi onlara bile bir şey demedim. Neyse. Hep aynı şeyi diyorum zaten. Hep böyle ne diyormuşum. Hop, hoş geldiniz. Evet, yine karşımızda. Onlar da benden bıktığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ve ben de şu an çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada şu biz şu puppet'ı almışız. Bir de ooo bunu almışız. Şey Nightmare Chica. Armor Song. Armor Song olmadı. Gitti. O skeleton var. Ciu ciu diye bir şeyler yapıyorlar. Neyse o tekrarlar. Hadi. Abi bizi iyileştirdi. Boz lan olmadı. Dur bir dakika, sakin olalım, sakin. Bak yeniyor zaten. Bizim petlerimiz yeniyor hep bunları vura vura. Aa bak yendi. Ne kadar basit oğlum, şu U F O güçlü ha. U F O vallahi güçlü. Oraya hani geçtim ama. Neyse hadi. Şimdi arkadaşlar. Evet karşınızda. Oo ve video başlangıçta bir karakter çıktı. Ve karşınızda. Bu mu lan? Sen mi çıktın? Bat pizza. Bat pizza. Oo, Bat pizza. Bat pizza. Oo, şey çıktı. Bu Blue Strap. Blue Strap mıydı? Neydi ismi? Eyvah, niye değiştirdim? Bittik. Neyse iyi ki değiştirmiş. Miymiş miyim? Değiştirmiş miyim? Oo, şurada Nightmare Bonnie kullanıyordum ben değil mi? Tabii onun yerine Nightmare Fredbear koydum. Bu arada oo, yeni karakter çıktı lan, hemen bir hemen savaştığımız hemen çıktı lan. Neyse bakalım. Toksik ısırık Bat Pizza Sludge. Hmm.
Jumpscare, Mystery Box, Toxic ısırık, kötü pizza. Hangisini koysam lan? Yok oğlum bu kalsın ya, bu çok kötü. Bence Puppet'la devam edelim. Bence lan Puppet'la devam edelim hadi. Arkadaşlar şimdi oradaki çadırımıza girip garip bir dünyaya gireceğiz ve arkadaşlar oradan da anahtarı alacağız. Tabi acaba o boss'u yenmek için gücümüz yeter mi bilmiyorum ama arkadaşlar hadi Allah'a emanet, ben gidi ben kaçar. Bakın buraya geldik. Ama arkada niye şarkı yok ya? Arkada bir şarkısı vardı. Neyse. Umarım var ya bir şey olmaz ha. Oh. Buraya geldik. İlk defa geldim şu an. Bu tabi bu slotta. Şuna bak oğlum. Çadırlarla her yere gidiyoruz arkadaşlar. Böyle, işte bunun da olayı bu. Bunun da vallahi olayı bu. O ilerideki ne vardı? Bunlar çok güçlü şu an var ya. Jumpscare atalım direkt. Umarım yenebiliriz lan. Bunlar bayağı güçlü çünkü. Bayağı güçlü vallahi. Bunlar bozuk. Aa yine yaptık. Boss. Boss. Oğlum bunlar bayağı güçlü. Vallahi billahi de biz yenebilir miyiz bunu lan? Bak pizza. Aa ekranı bozuyor. Ekranı bozmak da can götürüyor mu onu anlamadım. Şuna bak oğlum. Birisinin canı gitti. Şey, şey gitti. End Army. Olmadı. End Army diyecektim. Oh. Oh. Çok güçlüler. Ay yendik en azından. Dur yeniyoruz yeniyoruz. Şöyle sıcak peynirler ikiye atalım. Hadi lan niye army olmadı? Ha neyse boss. Oo yendik lan. Ama yalnız herkes bu neden bu kadar güçlü lan bunlar? Mingle, Tangle bu. Tok Tangle. End Army. Evet End Army mi geliyor? Aa geliyor. Hadi. Du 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 du. Bunlar sanki şey e, E B M atıyor lan. Vallahi E B M. Bak pizza olmadı. Oo yendik lan. Biraz zor yendik ama. Bunlar çok güçlü lan. Niyeyse es şey yaptıklarında bir anda canımız gidiyor. Es şey de mi yoksa can götürüyor? Bilmiyorum ama. Oh. Oha! Oha! Ay ne geliyor? Oo! Oha! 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 Dün çıktı yine çıktı. Oha! Nightmare Fredbear! Nightmare Fredbear! Oha! Yuh! Nightmare Fredbear! Oğlum çok nadir çıkıyor, nasıl çıktı hemen? Oha! Oğlum bu yerde çok güzel karakterler çıkıyor dediğim gibi. Nightmare Fredbear çıktı. Oha! Oha! Nightmare Fredbear çıktı. Oha! Tam anlamıyla oha! Yuh! Lan bana bile bu kadar çok çok zor çıkmıştı. Nasıl hemen çıktı? Arkadaşlar bu yerde çok kolay karakterler çıkıyor bu arada. Çok güzel karakterler çıkıyor. Bunu söyle, söylemiyordum. Mesela şuna bak. Çok ısırık iki çok mutsuz yapıyor. Aa! Mega ısırık da var. Oha yuh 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 yani. Yani yuh yani. End Army. End Army koymadı yuh.
Yuh! Nightmare Fredbear çıkarttık lan. Bana bile bu kadar zor çıkmıştı. Nasıl çıktı? Burada çok güzel karakterler çıkıyor dediğim gibi lan. Yuh! Yani yendik gibi değil mi ben? Yuh! Yuh! İki tane Nightmare'ımız var. İki tane. Yuh yani. Ha, ne diyeyim ben şimdi? Oha! Oğlum öyle bir güzel karakter ki o. Oğlum bayağı iyi ısırıyor. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Tam anlamıyla bayağı iyi. Oha yani. Oha. Yuh. Bu arada hangi yoldan gideceğimizi biliyorum arkadaşlar he. Şu mezardan gidip oradaki mezara gideceğiz. Orada da boss var ya. Vallahi o boss'u yenebilir miyiz bilmiyorum ama. He, bir sandık alacağız lan, dur. Mu? Al dur, durmayalım, boşver. Gidelim biz şu, şu boss'umuzu yenelim. Ya aman boşver, bir sandığı almamız lazım ya. Bir yerden girip sandığı alacağız. Şuradan gireceğiz galiba. Oha lan. End Army. Army Kurendiler. Oy, oy deli gibi ateş ediyorlar. Ya çok güçlüler, çok güçlüler. Oh, oğlum bana ne oluyor lan dedim. Hepsi patlıyor. O Nightmare Fredbear'ım benim be. Adamsın lan Nightmare Fredbear. Boss. Oğlum çok güçlüler, oha. Oha. Oğlum bu eski bayağı güçlü mü yapıyor? Eski neden bu kadar güçlü lan? Oha, bir anda öldürdüler, oha. Dur lan, sakin olun biraz. Oy, Nightmare Fredbear çıktı ya. Ne diyeyim ben yani. Yanlış yoldan gittik, dur. Oğlum o sandığı almam lazım lan, dur. Bir sandık alacağız da arkadaşlar. O sandığı alalım, sonra da oradaki bozumuzu yeneceğiz. Yeneceğiz dersem yeneceğiz. Yanlış yoldan gittim yalnız. Dümdüz gitmem lazımdı. Yalnız öyle miydi yoksa? Geç şuradan. Oğlum getirdiği yere bak ya. Üf. Uy. Mega ısırık olmadı. Mega ısırık da bayağı güçlü ha. Lan niye bu kadar güçlü vuruyor? Boss. Boss lan, oha. Çok güçlü. Vallahi Bonnie de çok güçlü vuruyor. Boss lan. End Army. End Army. Ateş! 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 Ay jumpscare gelecek. Vallahi bittik. Neyse bunlar ateş ediyor. Ateş edin siz, devam edin. Ateş edin. Ateş edin yaramaz şeyler. Ateş edin lan. Mega sırık. Oo evet. Mega sırrı yerim lan. Vallahi yerim Mega sırrı. Oy. Oğlum hiç beklemedim bu arada Nightmare Fredbear ha. Vallahi aniden çıktı ya. Şaşıra kaldım lan. Oha yine çıkıyor. Bismillah, bismillah. Sen mi çıktın lan? Selamünaleyküm. Bozuk Foxy çıktı. Bozuk Foxy. Nike yani neydi lan bunun ismi? Oo yendik lan. Oo. Bunu değiştirebilir miyiz acaba?
Bakalım bunu değiştirebilir miyiz? Hadi bakalım. Değiştirebilir miyiz? Bir şey değiştirebileceğimiz özel, güzel bir özelliği varsa değiştireceğim ben. Neredeymiş? Buradaymış. Ne? Bir dakika lan. Bizim bu arada bozuk Bonnie nerede? Ha buradaymış. Hawk, Grind Dive, Hot Cheese. Yok lan kötü lan. Bunu da boş ver. Boş vallahi gerek yok. Çok kötü. Ben özelliklerini biliyorum arkadaşlar, özelliklerini ya. Ben karakterliyim. Vallahi çok kötü özelliği var. Hot Cheese iki ne la oğlum? Hani aslında Hawk da çok kötü ya. Hawk gibi yapıyor. Bu iş yapıyor. Ama şu sandığı nasıl alacağız? Nereden alacağız onu bilmiyorum ya. Nasıl yapacak? Bak pizza. Bak pizza. Hadi lan bak pizza. Oo. Bu arada ben bir de Nightmare'ı çıkartmaya çalışıyorum. Nightmare Gölge Freddy. Nightmare Gölge Freddy ismini inanmıyorum. Nightmare'di evet, sadece Nightmare'di. Ama ben size anla anlamadıysanız öyle diyeyim dedim. Neyse. Ay jumpscare atma olmaz. Oh yendik. Oy. Dörtlü baba. Dörtlü baba. Endoskeleton. Endoskeleton şeyi çok iyi lan. Endo armisi. Vallahi Endo armisi çok iyi. Oha yine. Delirdiniz. Dur dur. Yavaş lan yavaş. Dur lan. Oha Nightmare Foxy. Nightmare Foxy. Yuh yani yuh. Vallahi bu Nightmare Foxy iyi ha bu arada. Öyle çok kötü gözükme, gözüktüğüne bakmayın. Peynir atıyor. Peynir ne oğlum? Onun iyi özellikleri var. Bunun da bozma özelliği var. Onun için bunu maalesef ki Bonnie ile değiştireceğim. Üzgünüm Bonnie, gideceksin. Üçlü Nightmare takımı ol olacak lan. Sadece Endo kalacak. Endo. Bu neydi lan ismi? Endo'ydu. Endo mu diyorum ne? Bilmiyorum. Yok artık. Tam anlamıyla yok artık. Neredeymiş Nightmare Foxy? Bak ısırık iki, bozma iki, hot cheese iki. Üzgünüm Bonnie, görüşürüz. Hoş geldin. Woo! E, Vallahi dört üçlü Nightmare takımı oldu lan. Oğlum bayağı iyi şey aldık lan. Oğlum dediğim gibi o çip var ya, o çip şansı şeyi taktık ya arkadaşlar. Hani daha çok kolay karakterler çıkar diye arkadaşlar. Dediğim gibi lan. Aynen böyle işte. Mesela bak boz lan. Isırık iki de var ha. Hot cheese iki de var. Hangisi alsam bilmiyorum. Neyse. Boz yine. Bak yendik yendik. Oy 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 oy. Oy yerim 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 yerim. Var ya şu ikisi ısırık ikilisi mi olsun? Üçü o hatta. Yok! Yok artık yani tam anlamıyla yok artık. Yine niye çıkıyor? Uva! Uva! Uy, yok artık yani yok artık. Niye çıktın oğlum? Oha! Oha! Yuh! Oğlum bitmeyecek misiniz lan? Siz niye durmadan karakter çıkıyor? <laughs> Durmadan karakter çıkıyor. Oha! Bak pizza! Bak pizza! Evet, bak pizza adamdır lan.
Oğlum deli gibi karakter çıkarıyoruz. Kaç tane oldu bilmiyorum ama sayarız videonun sonunda. Oğlum bir yapamadık lan. Şu bozu yenelim dedik. Durmadan karakter çıkıyor lan. İçimden de öyle bir his gelmişti. Bunu turda yapacağız dedim ya. Oğlum karakter şanslık var ya. Deli gibi karakter çıkartıyor. Hız Song, Endarmy, Neon Wall. Neon Wall bize var lan zaten. Speed Song ne bilmiyorum ama. Endarmy. Bu ne? Hangisi? Endarmy, Speed Song. Ya bence bununla kalalım ya. Yok. Kalalım. Oğlum var ya ufa. Yuh yani. Balon boy çıkmıyor, gide gide bunlar çıkıyor. Ya ne diyeyim ben yani şimdi, çok güçlüler bunlar. Çok güçlüler yani, tam anlamıyla çok güçlüler. Isır lan. Isır lan biti ısır iki. Bunlar çok güçlü ısırıyor he. Ay. Mega ısırık. <clears throat> Hep ısırıyorlar ha. Mega ısırık. Şimdi tamam da şu bozu yeneceğiz. Yeneceğiz lan. Hadi lan, bölümün sonuna da geliyoruz. Kötü pizza. Kötü pizza. Evet, kötü pizza çok iyi. Kötü pizza. Chica çok kötü pizzalar yapıyor. Bir de bak Let's Eat yazmış. Şuna bak. Chica çıldırmış galiba. Oh. Bu sefer çıkmadı tamam. Bu sefer şu bozu yenmek istiyorum. Lan karakter yeterince çıktı, tamam yeter. Oh. Bunu yenebilir miyiz lan? Hot cheese. Hot cheese lan. Yeneriz lan biz bunları. <clears throat> Yani daha doğrusu yeneriz. Yener miyiz lan hakikaten? Tamam lan. Toksit ısırık. Toksit ısırık. Boz lan onu. Toksit ısırık iki. O da bize toksit ısırık yapacak ama. Evet bozma lan dur. Anda çok güçlü vuruyor yalnız ben bu. Biraz vallahi güçlü. O iyileştirdi bizi iyi. İyileştirdim lan hakikaten, ne yaptı? Uiii diye şey yaptı. Endarmy. Endarmy. Ateş. Endarmy'ye bak, Endarmy'si. Tekrar yapıyor lan bak, yine yaptı. Boz. Oy, bozdu da hiçbir şey olmadı lan neyse. Yeneceğiz lan. Lan yeneceğiz lan. Yeniyoruz lan. Boz lan. Hadi lan yeneceğiz. Bu anahtarı alıp oyunu bitireceğiz. Oyunu bitireceğiz lan. Hop bitireceğiz lan. Bitireceğiz lan. Oy be yendik. Yendik yuh. Yendik. Oo, neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tek yapacağız şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gayet güzel bölümün karakterler çıktı neyse arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu oyundan daha iyisiniz. Bölümün devamında daha muhteşem şey yapacağız. Bu oyunun sonuna geleceğiz neyse arkadaşlar. Evet hadi bu arada daha iyisiniz.